Ordu Hayat Gazetesi. Ordu'nun açılış sayfası.
Fındık fiyatı Orduluların kanayan yarası. Vatandaşlar bu sene fındıktan da fındık fiyatından da umduğunu bulamadı. Peki yılbaşına kadar fiyat artacak mı? Merak konusu.
Bir kilo peynir 500 lira olmuş, 400 lira olmuş. Fındık halen 120 lira. Yazık değil mi yani?
Fındık 120 lira. Geçen sene 140 liraya sattığımız fındığı bu sene 120'ye satamıyor. Daha neyini satamıyor? Yemeği 700 liraydı. Şimdi oldu 1,5 milyon lira verdik. Fındıktan 1 lira para kalmadı bize.
Ya fındık fiyatından memnun musunuz? Şu an 117
Nasıl memnun olayım fındık fiyatına? 57 lira fındık sattım.
57 liraya.
Evet.
Neden?
38 lira.
Neden öyle oldu? Kokarca mı?
Kokarca, kokarca. Devletin desteklemesi lazım.
200 lira civarlarında bekliyordum. İşlenmiş fındık zaten beyazlatılmış fındık 400 lira.
Evet.
%50'si bunun. Fındık bana göre 160, 180, 200 lira olması lazım.
Ne kadar sattınız fındığınızı?
Bence. Evet, 115.
Ne kadar bekliyordunuz bu sene?
Ya bu sene fındık aslında fiyatlanır da bu kokarca meselesi insanlara sıkıntı yaptı.
Şimdi
Peki yılbaşında kadar yükselmesini bekliyor musunuz?
bekliyorum ben, kendi fındığım var, bekliyorum.
Ne kadar olsun yani tam tahmini bir.
Bana göre 250 olsun.
Değil mi?
Tabii bana göre 250 olsun. 1050 kilo fındık topladı, 61 adam gitti. 1050 liradan 61 bin lira. Sadece toplanması bu. Patozu var, tırpanı var, şunu var, bunu var.
150'den aşağı fındık hiç kurtarmaz daha. Toplanmaz, kimse toplamaz.
Bu sene millet aç kaldı zaten. Kokarca oldu mu ne edecek adam? 70 liraya sat zaten amele parası, şu bu parasına gidiyor.
Fındığın fiyatı şu anda ne olsun? 1,5 milyon amele yemesi diyelim. Gazı, işte gübre parası falan diyelim. Bunun tabutu da 150, 150 iyi. Taban fiyatı 150 yapalım.
Bu sene sonuna kadar yükselmesi bekleniyor. Sizce ne kadar olsun?
Ya şimdi söylesem ayıp olacak. Bu fındık çakalların elinde. İster fiyat olur, ister olmaz. Allah merhamet versin. Ne diyeyim?
Ordu Hayat Gazetesi. Ordu'nun açılış sayfası.